Yüz kişinin katili. Vaktiyle bir adam doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Bir gün yaptıklarına pişman oldu ve günahlarından kurtulmak istedi. Ama bu kadar günahı nasıl bağışlatacaktı? En büyük alim kim diye soruşturmaya başladı. Ona bir rahibi gösterdiler. Bu günahkar adam rahibe giderek, "Bugüne kadar doksan dokuz adam öldürdüm. Tövbe etsem kabul olur mu?" diye sordu. Rahip, "Hayır, senin tövben kabul olmaz. Çünkü bu kadar adamı haksız yere öldürmüşsün" deyince adamın canı sıkıldı, büyük bir ümitsizliğe kapıldı ve rahibi de öldürdü. Böylece öldürdüklerinin sayısı yüze tamamlandı. Yine bir gün yaptıklarına pişman oldu. Yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu soruşturdu. Ona bir alimi tavsiye ettiler. Adam kalkıp tavsiye edilen alimin yanına gitti. Ona, "Yüz kişiyi öldürdüm. Tövbe etsem kabul olur mu?" diye sordu. Büyük alim, "Elbette kabul olur. İnsan tövbe etmek isteyince buna kim engel olabilir?" dedi. Sonra sözünü şöyle tamamladı. "Sen falan yere git. Orada Allah Teala'ya ibadet eden insanlar var. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Ama sakın memleketine dönme. Zira orası fena bir yerdir." Günahkar adam tavsiye edilen yere gitmek üzere yola çıktı. Yarı yola varınca eceli yetip öldü. Rahmet melekleriyle azap melekleri o adamı kimin alıp götüreceği konusunda tartışmaya başladılar. Rahmet melekleri, "Bu adam günahlarına tövbe etti. Allah'a yönelip yola düştü. Onu biz alıp götüreceğiz" dediler. Azap melekleri ise, "Hayır, bu adam hayatında hiç iyilik yapmadı. Onu biz götüreceğiz" dediler. O yüz kişiyi öldüren adam yaptıklarına pişman olduğu ve günahlarına tövbe ettiği için Allah Teala onu bağışlamak istedi. İnsan kılığına girmiş bir meleğini oraya gönderdi. Melekler onu aralarında hakem tayin ettiler. Hakem olan melek, "Adamın geldiği yerle gittiği yeri ölçün. Hangisine daha yakınsa adam o tarafa aittir" dedi. Bu sırada Allah Teala adamın yaşadığı köye uzaklaş diye emretti. Gideceği köye de yakınlaş diye buyurdu. Melekler iki tarafı da ölçtüler, adamın gitmekte olduğu köye bir karış daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine onu rahmet melekleri alıp götürdüler.
Kıssadan hisse. Herkes yanılıp günah işleyebilir. Önemli olan hatasını anlamak, bağışlanma ümidiyle günahlarına tövbe etmektir. Allah'ın yarattığı cana kıymak büyük bir günahtır. Bununla beraber Cenab-ı Hakk'ın çok merhametli olduğunu düşünmeli ve ondan af dilemelidir. Zira Allah'ın bağışlamadığı tek günah şirktir. Yani kendisine ortak koşulmasıdır. Kullarına karşı son derece merhametli olan Rabbimiz, şirk dışındaki bütün günahları bağışlayabilir. Kötü arkadaş ve kötü toplum insanı kendisine benzetir. İyi bir insan olabilmek için kötülerin bulunduğu yerden uzaklaşmalı, iyi insanların bulunduğu bir ortamda yaşamalıdır. Bilgili bir insan sadece ibadet eden cahilden daha değerlidir. Katilin ilk akıl danıştığı rahip alim değildi. Bu sebeple Allah'ın onu bağışlamayacağını söyledi. İkinci defa görüştüğü kimse ise gerçekten alimdi. Ona doğru yolu gösterdi. Allah Teala kullarına sevap veya günah yazarken onların niyetlerine bakar. Nitekim kıssamızdaki katil hiçbir iyilik yapmadığı halde Allah Teala onun iyi bir insan olabilmek için verdiği karara bakmış, kendisini rahmet meleklerine teslim etmiş ve onu cennetine koymuştur.